Merhaba arkadaşlar. BİM'e geldim. İçeri girelim bakalım ne var ne yok. Bakın arkadaşlar, bu BİM'de böyle şeyler var. Güzelce açmış sergiliyorlar. Bu fırını. Vallahi böyle çok güzel olmuş ha. Rahat rahat bakılıyor. Kutunun içinde oluyor ya normalde. Burada öyle değil. Set üstü ocağı. Bu şekilde aspiratörü 8650 lira. Bu da onun siyah rengi. Bakın. Evet, bu şekilde. Bu da derin dondurucusu. 4 bölmeliymiş. 6400 lira bunun fiyatı. Bakın. Buna da böyle rahatça bakabiliyoruz. Bakın bu sepetteki ürünler 22,5 lira. Açamadım. <laughs> Şey gibi geldi de bana. Yok, onlar değil. Hani bunlar böyle birleşikmiş gibi geldi de. Değil galiba. Neyse. Bakın böyle şeyler var. 22,5 lira bunların fiyatları. Sonra buradaki canlı çiçeklerin fiyatları da 120 lira. Böyle değişik değişik çiçekler var. 120 lira fiyatları. Bakın arkadaşlar, bu bereler 110 lira. Gayet kalın ve güzeller. Sonra burada perdeler var. Tüller daha doğrusu. 140'a 2,60. Bunların fiyatları 190 lira. Sonra güneşlikler var. Bu şekilde. Bunlar da 140'a 2,50. Bunların fiyatları da 165 lira. İhtiyacınız varsa güneşliğe falan. Sonra burada böyle nakışlı havlular var arkadaşlar. 79 lira bunların fiyatları. Ay.
Ben bu videoyu sabah çekiyorum arkadaşlar. Sesim böyle kartuk kartuk çıkarsa <laughs> kusura bakmayın. Saat kaç? Sabah herhalde 9.30 falandır şimdi saat. Evet, böyle içlikler var. Bunlar 85 lira. Bu şekilde. Gayet güzel. Tam kışlık. Ondan sonra gömlekler gelmiş arkadaşlar. Altın Yıldız. Güzel markalı gömlekler ve çok kaliteli gözüküyor gerçekten. Bakın. Bunların fiyatları 470 lira. Böyle beyazı ve mavisi var. Tam böyle takım elbisenin içine giyilecek türden bir şey. Çok kaliteli gerçekten. Bakın açmışlar birini. Gayet güzel. Başka ne var ne yok. Evet. Buraya triko kazaklar da gelmiş. Bu kazakların fiyatı 500 lira. Bu da Altın Yıldız arkadaşlar. <clears throat> Zaten öyle kaliteli gözüküyor ki bilmiyorum yani. Sonra burada böyle oduncu gömlekler var. Oduncu gömlek 250 liraymış bunların fiyatları. Tek renk var gördüğüm kadarıyla. Öyle 250 lira fiyatları. Bu çift kişilik nevresim seti. Bakın serili hali bu. 560 lira bunun fiyatı. Bu %100 pamuk mu acaba? Öyle olmalı. Öyle olsun. Bilmiyorum. Hiçbir şey yazmamışlar. %65 pamukmuş. Evet, yazmışlar. Evet arkadaşlar, bakın bu rafları yine doldurmuşlar. Bunlar aktüel ürünler. Mesela bu gördüğünüz tuz 15 lira. Tamek garnitür 27 lira. Fiyatlar çok güzel gerçekten. Bu reçel böyle büyük. 69,5 lira. Sonra keçi boynuzu özü 74,5 lira. Evet, fiyatlar gerçekten güzel. 120 lira bu. Bu da acı sosmuş, 27 lira. Böyle. Tahin 110 lira arkadaşlar. Kaç litre bu? 1 litreymiş. Sonra bu da dut pekmezi. Bu da 1 litre 300 gram, 115 lira fiyatı.
Mayonezler 45 lira. Allah Allah. Niye bu kadar ucuz? 40 lira ketçap. Burcu marka bunlar. Evet, böyle arkadaşlar. Burada zaten ıvır zıvır <laughs> şeyler var. Bunları çekmeme gerek yok diye düşünüyorum. Bakın bunlar arkadaşlar çay seti 230 lira fiyatı. Paşabahçe'nin ürünü. Sonra bu da Lav'ın ürünü. 280 lira bunun fiyatı. 279 lira daha doğrusu. Size göstereceğim. Bakın bardağı bu. Çok tatlı duruyor gerçekten. Tabağı da bu. Gayet güzel. Değişiklik olsun istiyorsanız böyle güzel alabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar bakın daha bunlar da var. Bunlar da çok güzeller gerçekten. Yani boyutları güzel. Kendi de güzel. Sade bir şey zaten. 130 lira bunların fiyatı. 129 lira <laughs> daha doğrusu. Böyle her şeyi de yuvarlaya yuvarlaya. Evet. Bunlar neymiş? Bir tane kase. 6 tane de bu şekilde küçük kasesi var. Bunların fiyatı 210 lira. İki rengi var galiba. Kırmızılı ve yeşilli. Bakın bu da yeşil rengi. Güzel. Kahve yanı bardakları. Şöyle göstereyim size. Birisi açmış. Bunlar 120 lira fiyatları. Bunlar da arkadaşlar böyle kuplu bardaklar. Küçük ama gördüğünüz gibi. 75 lira altılı olarak fiyatları. Bakın bunlar bu şekilde kavanozlar arkadaşlar. 50,5 lira. 50,5 değil. 49,5 lira bunların fiyatları. Güzel. Renkleri de böyle çok tatlı tatlılar. Fiyatı da bu şekilde. Bunlar da köpekler için, kediler için mama kapları. Bu şekilde ikili olarak satılıyor. Bu köpekler için olan 200 lira. Bu da daha küçük kediler için galiba 150 lira. Öyle. Bakın bunlar da daha önceden vardı zaten. Tefal'in düdüklüsü. Bu şekilde süzgeci de var içinde. Bunun fiyatı 3850 lira.
Ondan sonra arkadaşlar başka ne varmış? Kumtel'in Air Fryer'ı 1600 lira bunun fiyatı. Açmayalım. Böyle bir şey. 5,5 litreymiş. Bu da Fakir'in böyle bir şeyi. İkisi bir arada herhalde, hem halı yıkama hem süpürme. Öyle bir şey muhtemelen. Böyle işte arkadaşlar. Aradığınız bir şeyse bu. Bunun fiyatı da 6990 lira. Bu da Fakir'in dik süpürgesi. Bunun fiyatı da 6990 lira. 7975 liradan inmiş bu. Şöyle bir şey. Bu da aradığınız bir şeyse BİM'lerde var. Evet, bu düdüklüler de geçen hafta gelmişti arkadaşlar. Bunlardan da hala var. İkili olarak satılıyor bunlar. 3,5 litre ve 7 litre olarak. 4 parçalar. Fiyatı da neymiş? Ay çok iyi fiyatı ya. 900 lira arkadaşlar fiyatı. Berlin markaymış. Yani çeliğini bilmiyorum ben. Ama düdüklü fiyatları gerçekten uçtu. O yüzden fiyatı iyi gibi geldi bana. Bu iplerin adet fiyatları 90 lira. Atkı falan örecekseniz tam <laughs> zamanı. Niye tam zamanı? Kış gelince insanlar bir hobilerle uğraşmak istiyor. Özellikle ev hanımları. İşte yani ipler de ona göre gelmiş. Evet arkadaşlar, buradan çekeceklerim bu kadar. Yeni gelen var mıydı yok muydu ben pek kestiremedim ama ne varsa çektim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize de iyi bakın arkadaşlar. Bu arada şunu da hiç beğenmedim. <laughs> %65 pamukluymuş. Kesinlikle yani %100 pamuklu olmalı. Neyse, herkes biliyor zaten her şeyi. Anlatmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.